Ananı sikeyim, tükürmüş buraya.
Güzel yere sıçtı. Tamam.
Ah kafam. Lan bu da... Ne oluyor? Dur bir soluklanalım lan.
Hell yeah.
Oh lan oğlum yine kafama. Help me.
Lan yavaş atla. Pezevenk yavaş atla.
Ver şu Deagle'ı ya. Rochelle adamsın. Şey e, kadınsın. Ne desem bilemedim ya. Ananı sikeyim. Çağrı da ananı sikeyim tankmış.
Ya git kardeşim, aynaya battayız diye camdan aşağı attı beni ya. Bu ne ya? Niye bütün işkenceyi ben görüyorum?
Ananı. Ya dumanın içinden atladı, gördün mü? Ananı.
Bir dakika var.
Aşağı düşeceğim. İyi ki düşmedim ha. Ama daha kötü şeyler oldu. Ya şunu bana.
Ne olur geçelim şurayı artık ya. Oğlum bu kadar zor muydu bu oyun ya? Yüzüne tuttu.
Bir çek, bir çek, bir çek. Lan oğlum oraya aldılar. Meydanda dayanıyorum. <laughs>
<laughs> Aa, Rochelle aşağı charge'ladı.
Ananı. Ya oğlum lan bu ne? <laughs>
<laughs>
Ne oluyor? Ya ama böyle oyun olmaz ki ya. Bak dedim sana kolay da oynayalım diye.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, devam.
Eli, Elis iyileştir beni. Ağzıma vurdular. <laughs> Öl işte öl pezevenk. yedi tane vurdum Deagle'la. Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs>
Lan öl öl öl.
Jackie geliyor, Jackie geliyor, Jackie geliyor. Karşıda Jackie var, Jackie var.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Sinirlerim bozuldu. Yanıyoruz. Ananı sikeyim. Biz bu bölüm atlasak mı?
Hayır hayır devam.
Lan oğlum ne geldiniz lan? O sikeyim. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Lan oğlum bu ne? Nereye help, ne yapayım?
<laughs>
Acına son verebilirim.